Merhaba, bugün bir portre nasıl boyanır onu göstereceğim. Başlayalım. Evet, ben portremi çizdim ve böyle oldu. Ben çok güzel çizmedim, yoksa güzel çizerim de. Şimdi boyamamız önemli olduğu için böyle. Şimdi portremizi alıyoruz ve saçını şöyle tonlayarak boyamalıyız. Bu yüzden bu kalem fırça uçlu var bende, keçeli. Bir de böyle kurşun bir sarı lazım. Şimdi önce saçını böyle boyuyoruz. Yoksa bu buna karışacak ve tonlamamız yanlış olacaktır saçta. Saçta bu sarıları ben çok <laughs> seviyorum ve sarı yapıyorum. Farklı saçlar pek deneyemedim. Ama siyah, kahverengi falan denedim. Yani boyatanlar var ya, öyle bir boyatmış bir kız çizmedim yani. Erkekler de çizerim. Bakın. Şimdi ben şöyle kolay boyuyorum. Bir çizgi çiziyorum bu renklerle tabii ki. Bir çizgi çiziyorum. Sonra bunu böyle bunun arasını boyuyorum. Çizgi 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 boyuyorum ben. Siz de böyle yaparsanız daha kolay yapabilirsiniz bu portre boyamalarını. Ve kolay olur. Şimdi böyle boyuyorum, boyuyorum, devam edecek bu. Böyle devam ediyor ve daha güzelleşiyor. Güzelleşince de böyle içim kıpır kıpır oluyor, hoşuma gidiyor. Zaten resim bir hobi olmaktan çıktıysa ne güzel olur. Evet, saçlar boyandı. Tonlaması üstünden hafifçe geçeceğiz. Zaten boşluk bıraktıysanız o zaman tonlamak daha kolay olacaktır. Ve bu da hoş görünüm kazanacaktır. Böyle beyazımsı saçlar olmayacak. Böyle sarı saçlar olur ya hani. Öyle sarıları pek sevmem ben zaten. Şurada bir tane resim yaptım. Her yeri koyun. Orayı çok uğraştım saçları. Öyle bir sarısı var, pek hoşuma gitmedi. O yüzden zaten öyle sarıları pek yapmam. Direkt gerçek sarıları yaparım. Gerçek iyidir.
Şimdi kirpiklerin oluşumu çok önemli oluyor. Hemen siyah kalem veya kahverengi kalem alıyorsunuz. Şimdi ben kirpikleri yaptım ya. Onu matematikteki sağlama işi gibi sağlayacağız. Şimdi kirpikleri daha sıklaştırarak daha güzel bir görünüm kazanmasına yardımcı olacağız. Bakın. Çok güzel oluyor kirpikler böyle. Hoş görünüm kazanırsa iyidir. Ne kadar hoş o kadar iyi. Ama buradaki saçları boyamamışım. Orayı da boyayayım hemen. Bir dakika. Evet. Şimdi böyle boyuyoruz. Tamamdır. Dudak kısmına geçeceğiz. Kırmızı bir dudak olmasını istiyorum. Şimdi bakın. Kırmızıyı böyle tam taşırmadan boyamalıyız. Dikkatlice ve yavaşça. Çünkü dudakları küçük çiziyorsanız en dikkatli olan kişilerden biri siz olursunuz. Evet, oldu. E, sarı saçlı olduysa neden mavi göz olmasın? Hemen mavi gözleri de boyayalım. Hemen bakın ne güzel oldu. Şimdi birazcık tonlamaları atlatıp sonda tonlamalara geçeceğiz. Evet, bakın ne güzel oldu. Al yanak yaparken böyle pembeleri veya kırmızıları kullanırız. Ben kırmızı yapacağım. Aa, burnu çizmemişim. Hemen bunu da halledeyim. Hemen. Şimdi burun çiziyorum ama keşke durdursaydım videoyu diyorum şimdi. Umarım izlerken öyle demem. Şimdi bakın. Bakın ne güzel oldu. Hatta buruna da birkaç nokta ekleyelim. Bakın. Böyle oldu portremiz. Bu portreyi ben çizdim ama çok özenmedim. Evet, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.